Aleyküm kanka. Bugün sana kendi sorgu panelini nasıl kurarsın onu göstereceğim. Öncelikle verdiğim Discord sunucuma geliyorsun. SS kısmına gelip kanalıma abone olup like attığına ve yorum yaptığına dair bir SS atıyorsun. Ondan sonra sana bu sunucuya atıyorlar. Bu sunucuya gireceksin. Burada zaten gerekli tüm dosyalar mevcut. Bunları indirdikten sonra XAMPP yazacaksın kanka. Bu şekilde XAMPP yazacaksın. İlk siteye gireceksin aga. Buradan Windows Client'ir veya hangi işletim sistemini kullanıyorsan onu indireceksin, kuracaksın kanka. Ondan sonra şunu bir alta alalım. Geleceksin kanka, buraya XAMPP yazacaksın. Böyle bir sayfa açılacak, böyle bir sekme açılacak. Buradan ikisine de start diyorsun en baştaki ikiye. Ondan sonra Explorer diyorsun. Buradan kanka htdocs diyorsun. Htdocs'ın içindekileri sileceksin öncelikle. Hepsini sildin mi? Tamam, sildin. Güncel SC dosyası vereceğim sana. Güncel SC'nin içindekilerin hepsini buna aktaracaksın. Htdocs'a aktaracaksın. Aktardın mı? Tamam. Ondan sonra kanka tekrar gireceksin bu sayfaya. MySQL diyeceksin. Buradan data diyeceksin kanka. Buraya 120M ve 101M dosyaları verdim sana. Bu ikisini atacaksın. Attın mı kral? Tamam. Kapatalım şurayı. Buraya geleceksin kanka. Localhost PHP MyAdmin var. Şöyle PHP MyAdmin'e girdin. Yeni diyorsun kanka, buraya Trankobus kas yazıyorsun. Bak, Trankobus kas. Oluştur diyorsun. Oluşturdun mu kanka? İçe aktar diyorsun buradan. Dosya seç diyorsun. Buradan Trankobus kası içe aktarıyorsun kanka. Buradan alttan içe aktara basıyorsun. Geldi mi kanka? Eyvallah geldi. Ex kullanıcı kısmı var buradan. Admin key var kanka. Buradan admin key'ini değiştirebilirsin. Bunu silebilirsin, fark etmez veya açık kalsın diyorsan açık kalsın. Admin key dediğim gibi değiştirebilirsin. Ben değiştirmeyeceğim. Sonra kanka direkt sadece localhost yazıyorsun. Evet, siten hazır kanka. Bu şekilde buradan Author'ya basıyorsun, en alttaki pembe Author'ya basıyorsun. Girdin mi aga? Admin key yazıyorsun kanka. Admin key'in hangisiyse onu yazıyorsun. Aa, panel kurulmuş. Vay canına, sen sorgu paneli kurdun biliyor musun? Buraya kanka mesela sorgulayacağın bir ismi yaz. Çalışıyor mu diye. Gördüğün gibi çalışıyor. Şöyle bir aile sorgu deneyelim kanka. Şu şekilde gördüğün gibi aile sorgu da çalışıyor. Helal olsun. Bunların hepsine erişmek istiyorsan kanka altta bıraktığım Discord sunucuma gelip bunların hepsine erişebilirsin kardeşim. Kendine iyi bak, görüşmek.